Namazın dinimizdeki yeri Sual Namazın dinimizdeki yeri nedir? Cevap Namazın önemi çok büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Namazın dindeki yeri, başın vücuttaki yeri gibidir. Namaz, Allahü Teala'nın hoşnut olduğu bütün amellerin en faziletlisidir. Rızkın bereketi, duanın kabulüdür kabirde ışıktır. Sıratı yıldırım gibi geçiricidir. Cennette başa taçtır. İmanın başı, gözün nuru ve cehennemden kurtarıcıdır. İman namaz demektir. Namazı itina ile vaktine, sünnetine ve diğer şartlarına riayet ederek kılan mümindir. Cennetin anahtarı namazdır. En faziletli amel vaktinde kılınan namazdır. Kalk namaz kıl. Namaz elbette şifadır. Namazın farz olduğuna inanıp, eksiksiz kılan cennete gider. Ümmetimin fesadı zamanında sünnetime yapışan, yani ehli sünnet olan ve beş vakit namazı cemaatle kılanın amel defterine her gün yüz şehit sevabı yazılır her peygamberin ümmetine son nefeste vasiyeti namazdır. Namaz kılmak böyle büyük bir ibadet olduğu için, terk edilmesi de çok büyük günahtır. Hanberi de namazı terk eden küfre düştüğü için, Şafi ve Maliki de büyük günah işlediği için, ceza olarak katli gerektiği fıkıh kitaplarında yazılıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, namaz dinin direğidir. Terk eden, dinini yıkmış olur. Namaz kılmayan kıyamette Allahü Teala'yı kızgın olarak bulur. Namazı kasten bırakanın ibadetleri kabul olmaz ve namaza başlayana kadar Allahü Teala'nın himayesinden uzak kalır. Namaz kılmayanın Müslümanlığı, abdest almayanın namazı yoktur. Kasten, mazeretsiz namaz kılmayanın diğer amellerini Allahü Teala kabul etmez tövbe edinceye kadar da Allah'ın himayesinden uzak olur. İmanla küfür arasındaki fark, namazı kılıp kılmamaktır. Beş vakit namazı kasten, mazeretsiz terk eden, Allah'ın hıfz ve emanından mahrum olur. Namaz kılmayanın dini yoktur. Bizimle kafir arasındaki fark namazdır. Namazı terk eden kafir olur. Yukarıdaki hadis-i şerifleri Ehl-i Sünnet âlimleri şöyle açıklamışlardır. Dinimizde en büyük günahı işleyen kâfir olmaz. Bunun için namaz kılmayana kâfir denmez. Fakat namaz çok önemli bir ibadet olduğu için namaz kılmayanın imanla ölmesi çok zayıf bir ihtimaldir. Namaz kılmayanın kalbi kararır. Diğer günahları işlemekten çekinmez. Bazı alimler, namaz kılmayanın kafir olacağını bildirmişlerdir. Bu bakımdan her ne şart altında olursa olsun muhakkak namazı kılmalı. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, namaz kılmak ve diğer ibadetleri yapmak ancak müminlere kolay gelir. Kur'an-ı Kerim'de iman ve ibadet etmek müşriklere güç gelir ve namaz kılmak müminlere kolay gelir buyurulmaktadır. Namaz kılmamak iman zayıflığından ileri gelir. İmanın kuvvetli olmasının alameti dinimizin emirlerine severek kolaylıkla uymaktır. Namaz kılmamanın ne kadar büyük günah olduğunu bilen ayakta duramayacak kadar hasta olsa bile mutlaka namaz kılar. Ateşin yaktığını bilen kimse kendini nasıl ateşe atar? Cehennemden kaçan, cenneti isteyen namaz kılmaz mı? hadis-i şerifte cenneti isteyip de Allah'ın yasakladıklarından kaçınmayan, isteğinde yalancıdır. Ve cenneti isteyen, hayırlı işlere koşar, cehennemden korkan, haramlardan kaçar buyruluyor. Tadili erkana riayet etmek vaciptir. Namazın vaciplerinden biri, bilerek terk edilirse, o namazı tekrar kılmak vacip olur. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, hırsızların en büyüğü namazından çalandır. Yani namazın erkanına riayet etmez, rükû ve secdelerini hakkıyla yerine getirmez. Herkesin namazında kalbin hazır olduğu kısımlar yazılır. Kalbin hazır olmadığı namaza Allahü Teala nazar etmez. Cemaatle namaz kılmak erkeklere sünneti hüdadır. Yani dinimizin şiarı, alameti olan sünnettir özürsüz terk etmek asla caiz değildir. Bilhassa yatsı ve sabah namazını cemaatle kılmak çok önemlidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, yatsı namazını cemaatle kılan gecenin yarısını, sabahı da cemaatle kılan gecenin tamamını ibadetle geçirmiş sayılır. Münafıklara en ağır gelen namaz, yatsıyla sabah namazını cemaatle kılmaktır. Bunlardaki ecri bilen, sürünerek de olsa cemaate gider.'' Namazla alay edilmez. Sual: Bir hoca, "Müslümanlık sadece yatıp kalkmak değildir. Namazdan başka yapılacak çok iş vardır." dedi. Namaz için yatıp kalkmak tabiri uygun mudur? Cevap: Uygun değildir. Kelam, mantık ve matematiğe dair eserleri de olan büyük alim Sarı Lütfi denilen Tokatlı Molla Lütfi bir dersinde insanların doğru namaz kılmadıklarını bildirmek için, bizim kıldığımız namaz, yatıp kalkmaktan başka şey değildir demiş. Onu çekemeyen muhalifleri, namaz için yatıp kalkma tabirini kullandı diyerek şikayet etmişler. Yatıp kalkmak tabiri, namazı önemsiz görmek kabul edildiği için, Hatipzade Muhiddin efendinin verdiği fetvaya istinaden, mahkeme neticesinde Sultanahmet meydanında idam olunmuştur. Yavuz Sultan Selim Han, Ahmet İbni Kemal Paşa'ya, Tokatlı Molla Lütfi hocanızmış, ilmi irfanı yüksek, değerli, dörtbaşı başı mamur bir ilim adamı iken, idamına sebep ne oldu diye sordu. Kemal Paşazade, hocam haset belasına uğradı. Tam bir alim, kamil, salih, dindar bir kişiyken, düşmanları haset ettiler namaza önem vermiyor diyerek katline sebep oldular dedi. Şakadan da olsa, başka bir niyetle de olsa, namaza yatıp kalkmak dememelidir. Namazı doğru kılanın her işi düzgün olur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, namaz münker ve fahşadan, edepsizlikten, akla ve dine uymayan her türlü kötülükten, her türlü günahtan alıkoyar. Çünkü zikrullah, yani namaz kılmak, Elbette en büyük ibadettir. Ankebût suresi 45. ayeti. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala buyuruyor ki, Söz veriyorum ki, namazlarını vaktinde doğru olarak kılana azab etmem, onu sorgu suale çekmeden cennete koyarım. Namazı doğru kılanın, ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi günahları dökülür. Doğru kırılan namaz, bütün kötülüklerden uzaklaştırır. Yani insan namazı doğru kılarsa dine tam uymuş olur. Dine tam uyan da hiçbir kötülüğü işlemez. Ayrıca dinimizin emrettiği iyi işleri yapmaya çalışır. Namaz gibi çok önemli bir ibadet için yatıp kalkmak tabiri kullanılmamalıdır. Her kötülüğün tek ilacı. Sual. Büyük günahlardan kurtulmanın çaresi nedir? Cevap her türlü günahın tek ilacı vardır. Bu ilaç Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildiriliyor. Bu ilacı kullanan her Müslüman, alışkanlık haline gelen büyük günahlardan mutlaka kurtulur. Ankebut Suresi 45. ayeti kerimesinde, namaz, münker ve fahşadan, edepsizlikten, akla ve dine uymayan, esrar, içki, zina, livata gibi her türlü kötülükten alıkoyar buyuruldu. Bir genç namaz kılar ve her türlü kötülüğü de yapardı. Bu gencin durumunu Resulullah'a bildirdiler. Peygamber Efendimiz bir gün gelir namaz, onu diğer günahları işlemekten alıkoyar buyurdu. Haram işliyorsa namaz kılmasın demedi. Namaza devam etsin buyurdu. Aradan çok zaman geçmedi, o genç günahlarına tövbe etti. İyi hal sahibi oldu. Bu bakımdan mutlaka namaz kılmalıdır namaz kılmanın fazileti çok büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, namaz Allahü Teala'nın hoşnut olduğu amellerin en faziletlisidir. İmanın başı ve cehennemden kurtarıcıdır. Allahü Teala beş vakit namazı farz kıldı. Eksiksiz eda edeni cennete koyacağına söz verdi. Namaz kılmayana verilmiş bir sözü yoktur. Böyle kimseye dilerse azab eder, dilerse cennete koyar. Müslüman namaz kılarken günahları başı üzerine konur, her secde ettiğinde başından dökülür. Namazı bitirince hiçbir günahı kalmaz. Her namaz vakti gelince melekler, ey insanlar, günahlarınız sebebiyle hasıl olan ateşi namaz kılarak söndürün derler. Bir kimse iman eder, namaz kılar, zekat verir, oruç tutar, ve diğer ibadetleri yaparsam kimlerden olurum diye sual edince Peygamber Efendimiz sıddık ve şehitlerden olursun buyurdu. Namaz doğru kılınmazsa. Sual. Bir arkadaş namaz kıldığı halde içki ve diğer kötülükleri bırakmıyor. Bu nasıl oluyor? Cevap. Doğru kılınan namaz her türlü kötülükten alıkoyar. Kötülükten alıkoymayan namaz doğru kılınmıyor demektir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, bir kişinin namazı kendini fahşa ve münkerden, her türlü kötülükten alıkoyamıyorsa, Allah'tan uzaklığı artar. O halde yapılacak iş namazı doğru kılmaya çalışmaktır. Namazı doğru kılabilmek için önce itikadın düzgün olması şarttır. Daha sonra diğer şartlar gelir. Guslün ve abdestin doğru olması lazımdır. Bu şartlara riayet eden mutlaka her türlü kötülüğü bırakır. Kötülerle gezmek bile çok zararlıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki: Kötü arkadaş demirci körüğü gibidir. Üflenince ateş kıvılcımları seni yakmazsa da kokusu seni rahatsız eder. İyi arkadaş güzel koku satan gibidir. Sana koku sürmese de yanında bulunduğun müddetçe güzel kokusundan faydalanırsın. Namaz kılmadan dindar olmak. Suay: Namaz kılmadan da dindar olmak mümkün değil midir? Cevap: Sermayesi olmadan kâr etmek nasıl mümkün değilse, namaz kılmadan da dindar olmak mümkün değildir. Çünkü namaz dinin direğidir. Namaz kılan dinini doğrultmuş olur. Namaz kılmayanın dini yıkılır. Namazları müstehap zamanlarında ve şartlarına ve edeplerine uygun olarak mümkünse cemaatle kılmalı. Muhammed Masum Hazretleri bunlardan biri yapılmazsa yaz tutulsa yeridir buyuruyor. Bir hadis-i şerif meali şöyledir: Bir mümin namaz kılmaya başlayınca cennet kapıları açılır. Rabbi ile arasındaki perdeler kalkar. Bu hal namaz bitinceye kadar devam eder.